Saçınız bitti efendim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sıradaki müşteriyi alabilirim. Eda, Eda. Aa, efendim Barbie. Ya ben saçıma bakım yaptırmak istiyorum. Peki, hadi otur yaptıralım. Yapalım. Ya da bakım değil de boyatmak istiyorum. Peki, hemen spreyimizi sıkalım. Boyamızı da fırçamıza sürelim. Mora boyatmak istiyorum. Peki. Hemen boyatalım. Şöyle. Bitti mi? Bitmek üzere. Aa, Barbie, dikkat et. Affedersin. Tamam, önemli değil. Saçına ne yapalım? Boyan bitti de. Kurutma kaldı bir tek. Şöyle kafanı saralım. Evet, çok güzel oldu. Boyayla kurumasını bekleyeceğiz. O kadar. Evet, doldu. Barbie, o kadar güzel olmuşsun ki. Şu morluğa bak.
Şöyle bir morluk. Mor olmuş şuralar. Boya işe yaradı galiba. Saçını şimdi örelim mi? Olur. Peki. Örgü mor saç çok yakışır. Benim teyzemin saçı da mordu. Mora boyatmıştı. Ona çok yakışmıştı ve her gün örüyordu. Örmek mor saçlara çok yakışıyor. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Ay yaşasın, iyi ki mora boyatmışım. Bu arada yandan örgü yapıyorum. Evet. Eda, niye cama bakıp duruyorsun? Hiç, dışarıda bir yavru kedi bulmuştum da ona süt vermiştim. O hala duruyor mu diye baktım. Evet. Şöyle birazcık düzleştirelim. Evet Barbie, saçın çok güzel oldu. Evet. Evet Barbie, saçını yaptık. Nasıl buldun? Güzel olmuş mu? Çok güzel olmuş Eda, teşekkürler. Bir şey değil Barbie. Barbie. Hadi bakalım, kendine buluşmaya gidebilirsin artık. Görüşürüz. Görüşürüz.
Bu arada Barbie ile Ken gerçekten aşık. Sizce Barbie Ken'le buluşmada, yani sizce Barbie saçını ne yaptırmıştı? Yorumlara yazın. Hoşçakalın.